Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kimdi arayan?
Önemli bir şey değil.
Nereye?
Dışarı. Geciktik mi?
Yok, yetişiriz. Senin neye canın sıkkın?
Vergi borcu yüzünden tutuklama kararı çıkmış.
Ne diyorsun? Ne kadar zamanın var?
Hiç.
Karına söyledin mi?
Tabii ki hayır.
İyi de neden söylemiyorsun? Kocasının hapse atılacağını öğrenirse oteli satmaya hemen ikna olur.
Ya ben salağım düşünemiyorum değil mi bunu? Hayatım, Yıldız'ın hastane işlerini kullanarak vergi kaçırdım ben. Bunu öğrenirse nefretinden hiçbir şeye razı olmaz.
Karının bağış yaptığı hastane üzerinden vergi mi kaçırdın?
Evet. Ve o bunu öğrenmeden hemen parayı bulmam lazım.
Benim evrenim her şeyi halleder.
Hadi hadi hadi. Bu ne be?
Rentekar'dan rica ettim 2 saatliğine. Milyon dolarlık otel satmaya benim arabayla mı gitseydim?
Aslı, Aslı dur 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 dur.
Ne yapıyorsun yolun ortasında?
Dur. Önümdeki siyah takip et, sonra anlatacağım ne olduğunu.
James Bond musun arkadaşım pazar pazar?